Ama bazıları diyorlar ki Allah Azze ve Celle her daim iyi, kulu iyi olduğu sürece diyorsunuz. Biz öyle Allah istiyoruz ki kul kötü olsa da Cenab-ı Hak ona karşı iyi kalmaya devam etsin. Kul Cenab-ı Hakk'a saygısız davransa da, onu tanımasa da, Cenab-ı Hakk'a kötü kötü konuşsa, yok saysa, varlığını daha kabul etmese, onu reddetse, adam yerine koymasa, en az kendisi kadar bir itibar bile vermese, kaldı ki o onun yaratıcısı, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle. Onun şanı, kibriyası mabud olarak kulluk edilmeye ve yegane kulluk edilmeye onun kibriyası uygunken, en az kendisi kadar bir adama itibar verdiği kadar bile itibar etmeyen, hayatına hiçbir biçimde ona müdahil olmasına, karışmasına fırsat vermeyen, ben kendi başımayım, sen bana karışamazsın diye Rabbine karşı diklenen kimseye de Cenab-ı Hak iyi kalmaya devam etsin, ona da ödülünü versin, ona da cennetini versin. Bu makul bir şey değil. Bu iyi kulların da kabul edeceği bir şey değil. Yani akleden Cenab-ı Hakk'a karşı saygılı kulların da kabul edeceği bir şey değil. Niçin saygılılarla saygısızlar aynı akibeti, aynı neticeyi bulsunlar? Hiç biz matematik bilmiyor muyuz? Doğru ile yanlış eşit midir? İyi ile kötü eşit midir? Salih olanla fasit olan eşit midir ki Cenab-ı Hak bunları ayırt etmesin, edemesin, temyiz etmesin? Böyle bir Rahman, böyle bir Rahim hayali kurmakta bazıları ve Cenab-ı Hakk'ın hiçbir emrine boyun eğmese de, Cenab-ı Hakk'a hayatında hiç yer vermese de, onu hiç tanımaya, gücüne, kudretine yarattıkları üzerinden başlayarak, sonra vahye kulak vererek, onunla irtibata geçmeye hiç yanaşmasa da, Cenab-ı Hak alıp onu cennetine koysun bekliyor. Bu adil bir şey değil, bu makul bir şey değil. Allah Azze ve Celle bizim akleden fıtratımızda da buna bir karşılık bırakmadı. Bunu iddia eden ve isteyenler hevalarından istiyorlar. Yani aklederek doğru bulduklarından değil, hevalarından ve arzularından istiyorlar. Onun da bir mantığı, onun da bir makul tarafı yok. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin katında böyle bir şeyin karşılığı yok. Cenab-ı Hak dedi ki: "Em nec'alul lezîne âmenû ve amilus salihat."
İman etmiş ve salih amellerde bulunmuş. Yani Rabbini tanımış ve Rabbinin kendisinden beklediği iyi davranışlara sarılmış kimseler. Ki Allah Azze ve Celle bizden kötü davranışlar istemedi. Bizden hırsızlık yapmamızı, fitne fucur çıkarmamızı, birbirimizin malına, ırzına, haysiyetine, onuruna saygısızlık yapmamızı istemedi. Cenab-ı Hak birbirimizin arkasından bile konuşmamızı, yani gıybetini etmemizi bile bize yasakladı. Zatına karşı saygıyla, hürmetle onun doğrularına ve yanlışlarına akledip bunların doğru ve yanlışlar olduğunu bizatihi görerek hayranlıkla tabi olmamızı bekledi. Allah iyi şeyleri emretti ve iyi şeylere yönlendirdi. Kul Rabbini tanıyıp Rabbinin kendisinden istediği o güzelim hayatın ne kadar hoş ve yerinde olduğuna bizatihi şehadet ederek ve sonra yaşayarak, öğrenmek yetmez, bir de yaşayarak onu amellerimize giydirerek, vücudumuza, bedenimize, davranışlarımıza giydirerek bu öğrenme biçimi zihinsel öğrenmenin ötesindedir. Kişi önce zihinsel öğrenir, mesela yüzmeyi, şöyle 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 yapacaksın diye, ama onu gerçekleştirmek daha ileri boyutta bir öğrenmedir. Bu kez bedeniniz onu icra ediyor. Onun sizde oluşturduğu duygulara da kavuşuyorsunuz. Nasıl bir his, nasıl bir netice? Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği salih davranışları öğrenmek, bunların ne kadar yerinde ve uygun olduğunu görmek kafi değil. Sonra bunları gerçekleştirmek, bedenimize bunları yerleştirmek. Cenab-ı Hak dedi ki bu süreci takip edenlerle اَمْ نَجْعَلُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِد۪ينَ. Bu salih kimselerle müfsitleri bir mi tutacağız sandınız? Bunu niye böyle sordu Cenab-ı Hak? Çünkü buna bizim cevabımızı da Allah Azze ve Celle biliyor. Diyebilirdi ki biz salihlerle müfsitleri eşit tutmayız. La nec'alul mufsidîne kes-salihîne diyebilirdi. Ama bize soru olarak koydu ki cevabı bizde var. Yoksayla başlayan em nec'alul lezîne âmenû ve amilu's salihâti kel mufsidîne fil ard. Biz iman edip salih amellerde bulunanlarla fesat çıkaranlar, yeryüzünde fesada, fesat her türlü bozuk, kötü davranış.
Demin söylediğimiz iyi şeylerin hepsinin aksi, doğruluksa, dürüstlükse tam tersi, yalancılık, efendim hıyanet, başta Allah'a karşı, sonra Allah'ın kullarına karşı, İnsanların malına, ırzına, haysiyetine, onuruna taarruz etmek, saldırmak, gıybet bunların içerisinde basit kalır. Allah Azze ve Celle bunun en basitinden en çirkinine kadar hepsini yasaklamışken, fesat tarafına geçince hepsi kolay gelir. İftiraya bile rahatlıkla adım atar. Çünkü o kendisini ne yapsa, ne etse la yüs'el, yani sorumsuz addeder. Niye? Çünkü kendisini ilah gibi görüyor. Ne yapsa yeridir. Kimse ona karışamaz. Allah'ın emir ve yasakları onun umurunda değil. Böyle müfsitlerle bazıları diyor ki, salih yani iyi kimseleri Allah bir tutsun. Cenab-ı Hak da dedi ki, اَمْ نَجْعَلُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَالْمُفْسِد۪ينَ فِي الْأَرْضِ. Biz iyi ve güzel iman edip salih davranışlarda bulunanlarla fasitleri bir mi tutacağız? Bir mi tutalım yoksa? اَمْ نَجْعَلُ الْمُتَّقِينَ كَالْفُجَّارِ. Yoksa muttakilerle füccarı, yani sakınanlarla dikkat ediyor. Kötü davranışa yaklaşmamaya çalışıyor. Niye? Niye kendimizi korumaya çalışıyoruz? Çünkü içimizde kötülüklere meyleden bir tarafımız var. Takva fren gibi bir şeydir. Eğer içimizde kötülüklere meyleden duygular olmasaydı takvaya gerek olmazdı. O zaman sakınmaya gerek olmazdı. Ama Allah Azze ve Celle bize akletmeyi, doğruları anlamayı, kavramayı ve iradeyi verdiği gibi bunu çeldirecek, bunu caydıracak aksi istikamette parazit duyguları da bizde yarattı. Dolayısıyla menhiyata elbette ki, şehevata elbette ki bir arzu duyuyoruz ve ondan uzak durmaya, kendimizi muhafaza etmeye, korumaya çalışıyoruz. Bizde de, salih kimselerde de Allah Azze ve Celle bizleri onlardan eylesin. Kötü duygular her Adem'in çocuğunda var. Ama iyi kimseler kendilerini zapt etmeye çalışırken, kötü kimseler kendilerini zapt etmek şöyle dursun, kendinizi zapt eden, zapt edin diyen Allah Azze ve Celle'ye karşı bile bir sorumluluk hissetmek istemiyor. Reddediyor. O yüzden Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'den Bunları da reddettiği halde, Cenab-ı Hakk'a saygı duymayı reddettiği halde ve bu hal üzere ölene kadar direndiği halde Cenab-ı Hakk'ın bunları da cennetine koymasını beklemek fuzuli ve mantık dışı, akletmeye mugayir. Yani insan, akleden bir insan böyle bir şeyi dillendirmez. O yüzden Cenab-ı Hak bunu bildiği için bize böyle sordu. اَمْ نَجْعَلُ الْمُتَّقِينَ كَالْفُجَّارِ. Müttakilerle füccarı bir mi tutacağız yoksa? اَمْ حَسِبَ الَّذ۪ينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ اَنْ نَجْعَلَهُمْ كَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Kötülükleri yapanlar, işleyip duranlar, onları bizim iyilerle eşit tutacağımızı mı zannettiler? سَوَاءً مَحْيَاهُمْ وَمَمَاتُهُمْ. Hayatları da bir olacak, mematları da, ölümleri de bir olacak, öyle mi? Cenab-ı Hak dedi ki سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. Bu yanlış bir hükümdür. O zaman Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahim'dir. Dolayısıyla ben kendimi gevşetiyorum, artık istediğim her şeyi yaparım. Nasıl olsa Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahim'dir. Dolayısıyla sonu iyi de olsan bu dünyada akıbeti bir, bu dünyada kötü de olsan akıbeti bir. Nasıl olsa hepimiz cennete gideceğiz türünden bir vehim bir defa makul olmadığı gibi Cenab-ı Hak tarafından da reddedilmiştir. Allah Azze ve Celle bunu baştan reddetti. Dolayısıyla hiçbir zaman ne kadar bizi Allah'ın Rahman ve Rahim olduğuna vurgu yapıyorsak da hiçbir zaman Allah Azze ve Celle'nin adlini, adaletini ortadan kaldıracak, iyi ile kötüyü de eşit görecek bir merhametten söz etmiyoruz. Hikmeti, Cenab-ı Hakk'ın hikmetini ortadan kaldıracak bir rahmetten söz etmiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın adaletini ortadan kaldıracak bir rahmetten söz etmiyoruz. Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahim'dir. Kulları iyi olduğu sürece, kullar Cenab-ı Hakk'a saygısız ve kötü, inatçı, müstekbir, büyüklenmeye kalkarlarsa Allah Azze ve Celle bu kez onlara adaletiyle muamele eder, hak ettikleri karşılığı verir. O zaman اِنَّ اللّٰهَ عَز۪يزٌ ذُو انْتِقَامٍ. Allah o zaman aziz, ona baş kaldırmaya karşı Cenab-ı Hak gücü ve üstünlüğüyle ve intikamıyla karşılık verir. O yüzden şeytanın vereceği bir vesveseyle Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim oluşuna güya sığınıp kulun Cenab-ı Hakk'a saygısızlığa yol araması beyhude bir girişim. Makul değil. Cenab-ı Hakk'ın biz bunları eşit mi tutacağız demesi hep içimizde çınlamalı. O zaman bilmeliyiz ki bizden daha iyi davranışta bulunanlar Allah Azze ve Celle katında bizimle eşit olmayacaklar. Daha takvası yüksek olanlar bizimle eşit olmayacaklar. Onların cehennemden geçişleri daha, muttakilerin cehennemden geçişleri bile daha hızlı olacak. ثُمَّ نُنَجِّ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Cenab-ı Hak müttakileri cehennemden kurtaracağız buyurdu. Dolayısıyla takvası daha yüksek olan daha hızlı, daha ivedi, daha çabuk. Takvası daha az olan, Cenab-ı Hakk'a saygısı daha düşük olan daha oyalanır, daha geri kalır. Ama nihayetinde saygılı olanların, yani muttakilerin tamamı cehennemden kurtulur. Geriye zalimler kalır. Zalimler Cenab-ı Hakk'a saygısız bir hayat çıkarmış olan kimselerdir. Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasakları beni bağlamaz kardeşim. İstediğim gibi yaşarım, umursamıyorum, var edenin hayatta bana söylediklerini hiç dikkate almıyorum diyen ve böylece hayatını yaşamaya çalışan kimseler. Din gününü dikkatinden çıkaran kimseler. Yani bir dönüşü ve Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bir muhasebeyi gündeminden çıkaran kimseler.